Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Border of Fire oyununun birinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın dostlarım. Devam. Hemen oyunumuza girelim. Açılsın oyunumuz. Açıldı. Evet arkadaşlar, çoğu kişi bu oyunu biliyordur. Burada bir tane bir fakiriz, evimiz var. Şu bizim hanım. Şu kayınvalide annemin anası. Şu amca bir boka yaramıyor. İçiyor içiyor yatıyor. Şu çocuk bizim. Şu mektup gelmiş, hanım almış. Bunu bir okuyup imzalayayım. Bilmem sözleşme şu bu, işe çağırıyorlar. Tamam, kapatalım. Açalım kapıyı. Kapatalım şurayı hemen. Otobüsle gidelim arkadaşlar. Sizin de canınızı sıkmak istemiyorum yol boyu. 2 kilometrelik yol var yani, bu gereksiz bir şey. Neyse, seyahat edelim biz. Sınırımıza geldik. Arkadaşlar şöyle bir oyun, bilmeyenler için, çoğu kişi biliyordur. Bu arabamız sarı olan. Bu da başkasının arabası. Arkadaşlar sınırdan insanlar geliyor. Onlar bize geliyor. Biz onları bizim yaşadığımız şehre veya il herhangi bir yere girebileceğine veya giremeyeceğine dair pasaportlar oluyor. Onlara göre biz baskı basıyoruz ona göre. Az sonra göreceksiniz. Hemen şunu kaldıralım. Bilgisayarı aç. Hemen birini çağır. Geliyor mu? Koş. Bir tane amca geliyor. Koş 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 koş. Koşsana lan. <laughs> Heh, hoş geldiniz. Ziyaretinizin amacı nedir? İş için gelmiş. Sıfatı tutuyor. Hemen ben bir inceleme yapayım. Daş durayım. Şu numara baş şu tamam. Ne kaldı? Doğru. Buna girişi verelim. O abicim teşekkürler. Yani bu şimdi bize para verdiyse demek oluyor ki bunun bir hatası var. Girmek için bize para veriyor. Yani bir sorun var o zaman. Ben bir red damgasını bir basayım.
Öyle bakalım. Sıfatı da tutuyor ama para verdiğine göre biraz ilgimi çekti. O yüzden yoksa gönderecektim. Para verdiği için damgalayalım şunu. Lan ne oldu? Oyun bug'a girdi. Küçük olacaktı. Lan ne oldu böyle? İyi bırakalım. Al abicim şunu. Alıyor mu? Vereyim mi? Al. Aldım, şunu da al. Giriş izin belgeni de al. Şimdi siktir git. İşte ben dedim ya. Aslında baktım arkadaşlar, sorunu yok dedim ben size. Para verince biraz ilgimi çekti. Ne diyor? Bir hata yaptınız, döndürüyorsunuz sonra ceza kesilecek. Hemen bir dakika. Buradan ben şunları bir bakayım. Tamam. Merkeze ihtiyacı var. Tamam, çık bir şu bilgisayardan. Kapat, neyse bir çık. Çık. Şimdi bilgisayar aç. Açsana. Heh. Hoş geldiniz abim, ben hemen bakayım size. Sıfatı tutuyor mu? Tutuyor. Şuradan bir deneme yap. Lan bu nasıl doğum tarihi? Yanlış. Kesin yanlış. Reti gömeyim ben sana bir dur. Heh. De niyeyse böyle bugün niye büyük basıyor? Red damgasını. Şimdi siktir git. Arkadaşlar tutmadı şeyi. Heh, tamam, yanlışımız yok. Abicim bu sorunu yapma bak. Yapma bunu. Sıfatını tutuyor tam. Şurada ben abi bakayım. Tuttu. Herhalde doğru. Şuradan onay damgasını basalım. Yani abicim az daha büyük bassaydın keşke. Aynen çok küçük oldu abicim ya. Al şunu.
Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna gelelim. Yine hata yaptık. Bu bir tanıtım videosuydu. Devamı gelecek. Beklemede kalın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın dostlarım. Devam.